2, 1, kayıt.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da yaptığım ankette soru cevap videoma hoş geldiniz. Bugünün konu başlığı şöyle olsun bence. İftardan sonra Hümeyra'yla soru cevap.
Evet, şimdi soruları ablası olarak ben soracağım.
Evet, ablam soracak.
İlk soruyla başlayalım o zaman.
Gönder gelsin.
Bir tane arkadaşın demiş ki Hümeyra'yı 3 kelimeyle anlatsan nasıl anlatırsın?
Evet. Evet, soru için teşekkür ederim. Ben kendimi anlatsam. Birincisi yardımseverim. Yardımsever. İki. Ay. <laughs> Soruya bak. Yardımsever, sportif, enerjik aynen.
Bence enerjiksin de onu ekleyebilirsin.
Üç bu kadar.
Peki evde nasıl serinleyebiliriz sorusu gelmiş.
<laughs>
Sonu M, L, J, C, C, Y, K.
Evde nasıl serinleriz? Çok güzel. Ya balkona çık kardeşim. <laughs> Balkona çıkabilirsiniz.
Hayatında en çok kime önem verirsin?
Hayatımda en çok tabii ki de ilk başta kendime önem veririm. Sonra aileme veririm. Arkadaşlarıma. Öyle.
Önem sırası. Ben kaçıncı sıradayım?
Sen? İkisin. Bir benim, iki sen.
Kim?
<laughs>
<laughs> Neyse. Başka soru bakıyorum. En yakın arkadaşların kimler?
Ya şöyle söyleyeyim, en yakın arkadaş sıralamam yok tabii ki de. Hepsi eşit yani gözümde. Birine ayıramam. Hepsini seviyorum buradan. Bütün arkadaşlarıma selam olsun.
Kendini en özgür hissettiğin an neydi bebeğim?
<laughs> Güzel soru.
Ne zaman kendini
Kendimi ne zaman özgür hissettim? Aslında değişik bir cevap olacak ama ben saçlarımı çok kısa kestirmiştim. Neredeyse 3-4 numaraydı saçlarım ve o zaman kendimi çok özgür hissediyordum. Ne bileyim yani dışarıda herkes bana erkek gibi bakıyordu.
erkek gibi bak.
Ya <laughs> öyle.
Sen tatlıcıyı anlatsana. Tatlıcı hikayesini anlatsana, seni erkek sandım.
Ha evet. Tatlı almaya gitmiştim. Ben halka tatlıyı çok severim. Halka tatlıyı almaya gittim. Adam bana diyor ki bir şey sorabilir miyim? Ayıp olmasın <laughs> ama cinsiyetiniz ne? <laughs> Kız mısın erkek misin diye sordu.
Bu soru pek gelmiyor <laughs> insanlara ama sana gelmişti.
Ben de. Bana sormuşlardı.
Kendini nasıl motive ediyorsun?
Kendimi nasıl motive ediyorum?
Motive etme yöntemlerin neler? Bence edemiyorsun. <laughs> Açıkçası.
Etmeye çalışıyorum karantinada bence.
Yani.
Nasıl ediyorum?
Mesela bir hedefim varsa bunu telefon kapağıma koyuyorum. Çünkü telefona çok vakit geçiriyorum ve telefona baktıkça aklıma geliyor. Hümeyra bırak, bunu yapmalısın falan diyorum. Böyle yani. Siz de her yere yazabilirsiniz göreceğiniz bir şey. Yani evet.
Bence de yazmak etkili bayağı.
Dikkatinizi çekmesi lazım. Boş oturmayın lütfen ya.
Gelecekle ilgili hayallerin neler? Ne okumak istiyorsun? Ve ekstra bunun yanına ben de bir şey ekleyeyim. Ne okumak istiyorsun ve ileride nelerle ilgilenmek istiyorsun diye bir soru sorayım.
Öncelikle ne okumak istiyorum? Ben bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum ve
<laughs> Ve türevleri, <laughs> diş hekimliği, mimarlık, mühendislik.
Hayır, hayır. O bir önceki soru cevapta öyleydi.
<laughs> Her soru cevapta mesleği değişiyor.
Artık neyse yani. Hayır, bence çok fazla bir meslek istiyordum tabii ama yani büyüdüğümü hissediyorum meslekte.
Hümoş'a meslek seçemiyoruz.
Evet.
Bence bir dahaki soru cevapta başka bir meslek olacak.
Hayır, bence şu anda istediğim meslekler iki tane. Biri bilgisayar mühendisliği, diğeri diş hekimliği. Bunların ikisinden birini kazanmak zorundayım. Başka ne soru vardı? Ha, nelerle ilgilenmek istiyorum? Tabii ki de ileride bir resimle ilgilenmeyi çok istiyorum. Bunu meslek olarak yapmayı da istiyordum ama
Mimar Sinan.
olmayacak böyle bir şey. Tiyatroyla ilgilenmeyi çok isterim. Bir enstrüman çalmayı çok istiyorum. Zaten şu anda da var ama çalamıyorum karantinada. Kurs yok. Öyle.
En özel takipçilerinden birinden gelmiş soru. Başkana selam söyler misin?
<laughs> Başkanı selam var.
Başkan kim bir de? Onu bilmeyenler için.
Başkan annem. Bu bizim aramızda geçen küçük bir diyalogtu. Başkanın da sana çok selam var.
Annem genelde aile arasında Doğukan tarafından başkan diye sesleniyor.
Başkan. Doğukancığım.
Bir de geçenki soru cevabında Doğukan'ın adına soruyorum. En beğendiğin hesapları sormuşlar. Sen söylememişsin.
Evet, Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Doğukan Balcı ve <laughs> Gülsüm Velioğlu. Bunların ikisini takip edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Sorumu aldım, cevabını aldım. Hayatında vazgeçemeyeceğin bir şeyi söyler misin bize? Neyden vazgeçemezsin?
<laughs> Tabii ki de muhabbet kuşundan. 8 senedir benimle birlikte yaşıyor. Artık vazgeçemiyorum ya. Ölmüyor.
Ölmüyor mu?
Allah uzun ömür versin canım hayvana.
Hayvanını öldürmek istedim. Bir de meşhur aşığımız Hümeyra'ya bağlamasıyla alakalı güzel bir soru <laughs> gelmiş. Ne kadar süredir bağlama çalıyorsun? Bir kere kursa giderken karşılaşmıştık yazmış biri.
Ben yeni başladım. Değil mi? Yeni başladım ve
Hümeyra aile arasında bağlamada uzman. <laughs>
ya aslında yeni başladım ben kursa. O zaman da daha yeni görüşmüştük. Öyle ya, çok bağlama anılarım var benim. Ünal hocama sevgiler, izliyorsa bu videoyu. Şu anda çalmaya çalışıyorum tabii ki de ama olmuyor hocam, sizsiz yapamıyorum. <laughs>
Ev halkına da bu durumu sormak lazım tabii. Senin için bu hayatta en önemli olan şey. Bu aynı soru aslında bir tık da. Bunu geçelim bence.
Evet, geçelim.
Başka hayatında iş dönüm noktası oldu mu? Şimdi ben bu soruya dalgalı bir şekilde sormak istiyorum ama.
Hayır. <laughs> Neyse. Buna dalga geçecek bir sürü insan tanıyorum. <laughs>
<laughs> Hayatında 55 yılını zorlu atlattı. <laughs> Yani ne dönüm?
Hayır, daha küçüğüm yani. Allah aşkına dönüm noktam olmadı.
<laughs>
Daha küçük. <laughs> Hira, bu videoyla dalga geçme lütfen.
Daha hayatın...
<laughs>
Bir de Survivor izliyor musun? Kimi destekliyorsun? Tarzı bir soru gelmiş.
Survivor'ı maalesef yani karantinada kaldığım için zorla izliyorum.
Yani
Kimi destekliyorum? Gönülleri destekliyorum. Favorim Cemal. Nisa'yı falan seviyorum. Hepsini seviyorum ya. Onlar çok iyiler. Evrim'le Yasin hariç.
Hümeyra 6 yıldır evde Survivor izlenmiyordu. Sağ olsun karantina sürecinde tüm aileyi Survivor alıştırdı.
Ay evet.
Hoş bir şey değil.
Allah. Allah'ım affet.
<laughs> Biz mutlu değiliz bu durumda.
Şu an sahip
Sahip olmadığım bir yeteneğe sahip olma hakkın olsaydı bu ne olurdu? Diyor.
Yeteneği.
Ne yetenek isterdin mesela?
Mesela profesyonel tenisçi olabilirdim ya. Tiyatroda ilerleyebilirdim mesela. Bunları ay çok isterdim.
Profesyonel tenis. Güzel. Tam senlik bir şey.
Ve
Diğer bir soru. YouTube'da video çekerken konuları nasıl seçiyorsun? Bu seni zorluyor mu?
hem de nasıl zor.
Abi bunu ben cevaplayayım.
Nasıl zorluyor var ya.
Gerçekten ömrümüzü yiyor. <laughs>
Benim defterim var. Not tutuyorum ne çeksem ne çeksem diye. Tabii ki de bütün hepsi dışarıda çekilecek videolar arkadaşlar. O yüzden dua ediyoruz ki dışarı çıkalım.
Sorulardan bir tanesi.
Hadi bir soru daha alalım.
Tatlı mı güzel yine borçlusun.
Tabii ki de halana borçluyum dostum.
<laughs> Evet, bunu anne tarafından. Şimdi diğer bir soru. Geçenki hamur videosundan sonra hiç mi vicdanın sızlamadı? O pideye çok şey geldi.
Arkadaşım.
Yorum gelmişti.
Yani gerçekten hamura niye vicdan azabı çektireyim ya?
Ne düşünüyorsun?
Böyle sorular yazmışsınız.
Saçma sapan.
Ben bunu kabul etmiyorum. Çok da güzel hamur yoğurduğumu düşünüyorum. Yani Allah aşkına. O kadar yoğurdum.
Allah var şimdi güzel poğaça yapıyor. <laughs>
Elimin gücüyle yoğurmuştum ya. Uğraştım Allah aşkına, vicdansızlık yapmayın bana. <laughs> Soru.
Evet.
Kalan sorularımızdan devam edelim.
Birkaç tane daha sorumuz kalmış. Videolar azaldı, sıklığı artacak mı?
Ya video fikri aklıma gelmediği için çekemiyorum tabii ki de. Yani şu anda elimde hazır olan 3 videom var ve bunlar bitmedi tabii ki de. Binli puzzle yapıyorum. Bunun videosu gelecek. Bu kadar. Yani gelecek arkadaşlar. Ben de çekmek.
Şeyinin adı ne?
<laughs> Oradaki çiçeği çok beğendiysen sana birazcık kökünden göndereyim. <laughs> Sen de dikmelisin dostum. <laughs>
Mesela korona olmasaydı tam şu an nerede olmak isterdin? Yani sınırsız bir özgürlük hakkı tanıyorum.
Tam Türkiye sınırlarında olayım.
İstediğin her şeyi yapabilirsin.
<laughs> Ya ben...
Hayallerin özgür. Dünyada olabilir.
<laughs> Hayır, şu anda yani yurt dışına çıkmadığıma göre İstanbul'dayımdır.
Dünyanın herhangi bir yerinde olabilirsin.
Değil mi?
Hayır. Yani diyorum ki şu an nerede olmayı hayal ederdin?
Şu an nerede olmayı hayal ederdim?
Ben mi? İngiltere'de olmayı isterdim ya. İngiltere. Muazzam fikir değil mi? İngiltere dostum. Evet.
<laughs> Başka.
Ya saymayayım bütün yurt dışını. Fransa'da olmak isterdim.
Bütün yurt dışı. Evet, bütün yurt dışını sayacak şimdi Hümeyra. Afrika'dan girip.
Evet, Afrika'ya gitmeyi de isterdim. Böyle bir hayalim var, sen de biliyorsun ablacığım.
Mesela eve çok garip bir hayvan alsaydın. Bu hayvan ne olurdu ve adını ne koyardın?
Ay o gün isim söylemiştim.
Ama şey olabilir yani.
Dur, iguana falan istiyordum ben.
Ya
Bunu arkadaşlarım da biliyordu. Iguana.
iguana mı?
Ciddi bir iguana istiyordum.
Annemin <laughs> annem bu videoyu izlemesi.
<laughs> Iguana istiyordum. Bir de ne istiyordum ya? Bir tane daha hayvan vardı. Hani bize anneme değişik geliyor tabii ki de. Ben kaplumbağa falan istiyorum.
<laughs> Annem kedi bile istemiyor şu.
Annem kedi istemiyor. Evde zaten yeterince <laughs> hayvan var diye. Bir muhabbet kuşu var, balık var. Yani onlara da bakıyorum yani. Allah. Bir tane daha soru vardı. Ben onu eklemeyi unutmuştum. Bana şey demişlerdi.
Bir şey diyeceğim. Balığa yem attın mı?
Her videoda neden bu oluyor? Balığa yem atıyorum arkadaşlar. Bunun da sorularını attım attım.
Bugün attın mı? Ben ciddi soruyorum.
Sabah attım. Şey sorusu sormuşlardı. Hümeyra Hanım karantina ne zaman bitecek diye soru gelmişti. Bunu sorma.
Bir şey diyeceğim ya. Bu sorunun cevabını Hümeyra mı biliyor gerçekten? Ya biliyorsa ben niye sormadım Hümeyra'ya?
Tabii ki de karantinanın <laughs> bittiğini açıklıyorum arkadaşlar. Karantina. Korona bitmeyecek. Korona bitmiyor.
Yani aşı bulunana kadar biraz zor tabii.
Yani hepimize bulaşacak ya ondan sonra bağışıklığımız. Değil mi? Sen söyle ya, doktor olan sensin dostum. Söylesene. Söyle.
Yani bence normale dönüş tam olarak olmayacak da.
Özel açıklama yapmalıyız.
Yani istediğimiz gibi artık rahat rahat her yeri gezemeyeceğiz. Böyle kalabalıklar falan olmayacak. Çünkü bir anda sayı artabilir bir kişide bile olsa. Muhtemelen işte Türkiye'deki takvime göre hani Ocak aylarında falan artık tamamen eskiye dönebiliriz belki aşı bulunursa. Yani bu benim fikrim.
İnşallah bakalım.
Tercih hakkın olsa Darıca'da tekrar yaşamak ister miydin diye ben sordum. <laughs>
Şimdi yani <laughs> bu
Şimdi Darıca nasıl bir yer? <laughs>
yani Allah var. Herkes biliyor Darıca'da yaşayan herkes. Ben pek sevemiyorum.
İyi yanları da çok, kötü yanları da çok diyelim.
Aynen iyi yanları aynen. Yani İstanbul'da yaşamak varken neden Darıca'da yaş?
Hayır, İstanbul'da yaşamak farklı şey bir şey yani.
Ya. Biliyorsun Üsküdar'ı çok seviyorum. Yani Üsküdar'da yaşayacağım varken, Kadıköy'de yaşayacağım varken Darıca ve Gebze bağlantılı.
Oralar çok kalabalıklar. Tamam, Darıca'nın sakinliği hoş.
Sakin mi? Nüfus neredeyse kaç olmuş şuraya falan yazacağım nüfusu.
Hayır yani şey olarak iyi. Nasıl diyeyim?
Gebze büyük şehir olacak, sen hala Darıca diyorsun.
Bir kere İstanbul'a kıyasla. <laughs> Hayır, Darıca bir kere.
<laughs>
<laughs> Gebzeciler şey yapacak ama Darıca büyüktür Gebze. Tamam, Darıca'nın bazı yerleri, adası kısmı falan çok güzel. Oraya lafım yok.
Ya tabii ki de geliştiriyorlar.
Sahili falan da çok güzel.
Tabii ki gelişiyor yani.
Hiçbir sıkıntı yok ama bazı konularda tabii ufak tefek eksikleri var. Biraz büyük eksikler. O da çözülür bir şekilde.
Yani Başka soru var mıydı?
Bu kadar. Başka sormak istediğin, benim sana sormak istediğim sorular bu kadar.
Bütün sorular bittiyse
Güzelsin var.
teşekkürler. <laughs> Bu videoyu izlediyseniz beğen butonuna basın. Devamını gelmesini istiyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı açıklama kısmına bırakacağım. Bana oradan istediğiniz mesajları atabilirsiniz. Yani video hakkında. <laughs> Evet. Bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.